Hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Uludağ'a gidiyoruz. Burada annem var.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Birazcık korkuyorum. Çünkü yüksek birazcık düşebilir her an. Ve aşağıda ayak izleri var. Kurt da olabilir. O yüzden azıcık var ama Uludağ'a gelince stresim geçer diye düşünüyorum. Kardan adam yapacağız.
Kiminle yapacaksın?
Oynayacağız.
Adamı kiminle yapacaksın?
Mehmet Akif'le veya Mehmet Akif'le annemle.
Arkadaşım.
Burada arkadaşım da var, Mehmet Akif kardeşim.
Hatta onunla şey yapacaktık. Kartopu savaşı yapacaktık. İkimiz takım olacaktık.
Evet.
Tamam, videomuz bu kadar. Sonraki videoda görüşürüz.
Muhteşem.